AYDIN merkezdeyiz. 4 yıl önce yaptığımız yığın ekmek fırınındayız. Fırını çekiyorum.
Bunlardan hepsi vereyim mi?
Böyle fırına doğru geçelim. Kolay gelsin Mehmet Usta.
Hasan Usta, fırını yapan usta.
Kolay gelsin arkadaşlar. Yığın ekmek fırını Aydın'dayız. 4 yıl önce yaptığımız fırındayız. Ağrılı Mehmet Ustam. Burada fırınımız da doğalgazdan çalışıyor. Doğalgazdan yanıyor Mehmet Ustam. Kaç taban atabiliyoruz buna?
4 taban abi.
4 taban atabiliyoruz. Aynı gramajda.
Aynı grama. Sıkıntı yok abi. Fırını azıcık yakarsan 8-10 taban da atarsın. Borulu gibi düşün.
Eyvallah. Görüntü de buradan alalım. Şöyle mekanı göstereyim. Denizli'deydik. Bir de fırını yapıyorduk. Yakın mesafe fırınımızı da ziyaret edelim dedik. AYDIN merkezdeyiz.
Mehmet Ustam kolay gelsin. Şöyle dışarıdan da bir görüntü alalım. Tamam. Şöyle bitirelim. AYDIN merkezdeyiz. AYDIN merkezden bizi izleyen herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.